Here we see a great library built around a tomb.
Burada bir anıt mezar çevresinde inşa edilmiş büyük bir kütüphane görüyoruz.
Archaeologists had never found anything like this before in the ancient world.
Arkeologlar daha önce eski dünyadan kalma böyle bir şeyi bulmamışlardı.
A building obviously designed to house thousands of scrolls, and inside it, a sarcophagus.
Binlerce parşömen tomarını içinde bulunduracak şekilde tasarlanmış bir binaydı bu. Ve içinde bir lahit vardı.
Faced with a unique mix of two totally different buildings, a library and a mausoleum, the scholars set out to discover the reason why.
Tamamen iki farklı binanın, bir kütüphane ve anıt mezarın benzersiz karışımıyla karşı karşıya kalan arkeologlar bunun sebebini araştırmaya koyuldular.
To be buried, as in this case, right in the center of the city, was an honor granted only to someone who deserved to be remembered as a hero.
Burada olduğu gibi kentin tam ortasında gömülmek sadece bir kahraman olarak hatırlanmayı hak eden birine verilen bir onurdu.
The discovery of a number of inscriptions revealed that the building had been erected by Julius Aquila Polemaeanus in honor and memory of his father Celsus, a senator and magistrate.
Çok sayıda yazının bulunması bu binanın Julius Agulia Polemaeanus tarafından bir senatör ve sulh yargıcı olan babası Celsus şerefine ve anısına dikilmiş olduğunu açığa Sundurmanın kolonları üzerinde mitolojik karakterlerin kabartmaları vardı.
Porch carried reliefs of mythical characters. There were likely a considerable number of votive statuettes.
Adak amaçlı dikilmiş çok sayıda heykel olabilirdi.
Then, as now, one of the most popular souvenirs from Ephesus was the figure of the goddess, Traphonia idol.
Şu anda olduğu gibi o zamanlar Efes'ten alınabilecek en gözde hatıralardan biri bu tanrıça figürüydü.
The Romans built their advanced cities in Hellenistic style.
Romalılar kendi gelişmiş kentlerini Helenistik tarzda inşa ettiler.
A wonderful example is the ruins of Leptis Magna, an archaeological site near Tripoli, Libya.
Mükemmel bir örnek Libya'da Tripoli yakınlarındaki bir arkeolojik alan olan Leptis Magna'nın kalıntılarıdır.
Thanks to the dedicated labors of a succession party of archaeologists, magnificent buildings have been unearthed and rebuilt.
Arkeolojiye gönül verenlerin birbiri ardına sürdürdükleri özverili çalışmalar sayesinde görkemli yapılar toprak altından çıkarılmış ve yeniden inşa edilmişlerdir.
We can now admire Hellenistic monuments from five hundred years after the time of Alexander the Great.
Biz şimdi Büyük İskender'in zamanından beş yüz yıl sonra inşa edilmiş olan Helenistik anıtlara hayran kalabiliyoruz.
The ruins here show that Hellenism was no momentary fashion trend, here today, gone tomorrow.
Buradaki harabeler Helenizmin bugün var yarın yok denebilecek tarzda geçici bir moda eğilimi olmadığını göstermektedir.
It has left its indelible mark on all the arts of humankind.
Bu dönem izlerini insanoğlunun ilgilendiği bütün sanat dallarında bırakmıştır.
The other major Hellenistic city in Ionia was Pergamum.
İonya'daki diğer büyük Helenistik kent Bergama'ydı. Burada Asklepios Tapınağı'ndaki kazılar çok büyük kalabalıkları barındırabilen heybetli bir kompleksi ortaya çıkartmıştır.
Excavations here at the sanctuary of Asclepius revealed an imposing complex capable of holding vast crowds.
İnsanlar mucize yaratan, en korkunç hastalıkları iyileştirebilen sular için buraya geliyordu.
They came for the miracle-working waters, waters that could cure terrible diseases.
Asclepius was the god of medicine, and it was widely believed that bathing in these miraculous springs, observing a diet based on these waters, could cure any illness.
Asklepius hekimlik tanrısıydı ve mucize yaratan bu sularda banyo yapmanın, bu sulara bağlı bir beslenme diyeti izlemenin her türlü hastalığı iyi edebildiğine inanılıyordu.
The water here really does have curative properties.
Buradaki suyun gerçekten tedavi edici bir özelliği var.
On analysis, it has been found to be naturally radioactive and can therefore help cure certain conditions.
Analizlerde doğal olarak radyoaktif özellik taşıdığı ve bu nedenle belli hastalıkları tedavide yardımcı olduğu saptandı.
So the god really did cure.
Yani Tanrı gerçekten insanları tedavi ediyordu.
The faithful gathered in the temple could obtain cures from great physicians of the day, the most famous of all being Galen.
Tapınağın içinde toplanan insanlar o günün büyük doktorları tarafından tedavi ediliyorlardı. En ünlüleri Galen'di.
His name lives on today in the word pharmacists use to describe traditional, handmade, vegetable-based medications, Galenic.
Adı bir sözcükte bugün hala yaşıyor. Eczacılar geleneksel el yapımı bitki özlü ilaçları tanımlamak için galenikal sözcüğünü kullanır.
Besides the famous sanctuary and temples, Pergamum established itself as the preeminent artistic and intellectual center of Anatolia.
Bergama, ünlü tapınakların ve kutsal yerlerin yanı sıra Anadolu'nun seçkin sanat ve kültür merkezi olarak kendini göstermiştir.
It was this city that revolutionized the art of writing through its invention of a new writing surface, parchment.
Yeni yazı yüzeyi olarak parşömenin bulunuşuyla yazma sanatında devrim yaratan bir kentti. Bergama aslında eski dünyanın en büyük kütüphanelerinden birinin bulunduğu yerdi.
Pergamum, in fact, was the site of one of the largest libraries of the ancient world, comparable in importance only to that of Alexandria.
Önem bakımından yalnızca İskenderiye'dekiyle kıyaslanabilir.
According to a legend recounted by Pliny, King Ptolemy the Sixth of Egypt refused to supply papyrus to King Eumenes the Second of Pergamum in the second century B C, for fear that he would create a library greater than his own.
Pliny tarafından anlatılan bir efsaneye göre Mısır Kralı beşinci Ptolome milattan önce ikinci yüzyılda kendisininkinden daha büyük bir kütüphane yapar korkusuyla Bergama Kralı ikinci. Eumenes'e papirüs gönderilmesini istemez. Bu nedenle Eumenes de keçi derisinin işlenmesine ve kullanılmasına karar verir.
Eumenes therefore resolved to perfect the treatment so that it could be made fine and easy to handle, and as suitable for writing on as papyrus.
Böylece deri inceltilip kolayca kullanılabilir duruma getirilir ve böylece papirüs kadar yazmaya uygun bir malzeme olur.
The result, parchment, made him self-sufficient, and his library eventually surpassed even that of Alexandria.
Sonuçta parşömen sayesinde kendi kendine yeterli duruma gelir ve onun kütüphanesi İskenderiye'ninkini bile geride bırakır.
Pergamum also boasted an unusual theater, as tall as it is deep.
Bergama aynı zamanda alışılmışın dışındaki dik eğimli tiyatrosuyla da övünür.
Eighty rows of rising over a hundred feet on the hillside.
Bir yamaçta yer alan tiyatronun otuz metrenin üzerinde yüksekliği olan seksen oturma sırası vardır.
So incredibly steep, it made the job of building it virtually impossible.
Öylesine inanılmaz bir dikliktedir ki yapım çalışmalarını neredeyse olanaksızlaştıracaktır.
Why was the ambitious and so daring? After archaeologists had excavated the Acropolis, the upper city of Pergamum, it dawned on them that all the most important constructions had been built on a series of overhanging terraces.
Arkeologlar Bergama'nın yukarı kent bölgesi Akropolis'i kazıp çıkardıktan sonra en önemli yapıların bir dizi teras üzerinde inşa edilmiş olduğu anlaşıldı.
It is clear from this model of the Acropolis that at the center of this highly dramatized cityscape was the theater.
Akropolis modelinden açıkça anlaşıldığı gibi son derece belirgin bu kent görüntüsünün merkezinde tiyatro vardı.
The entire city had been designed to impress the visitor and heighten the splendor of the panorama below.
Kentin tamamı ziyaretçileri etkilemek ve aşağıdaki manzaranın görkemini artırmak için tasarlanmıştı.
Walking through the city, a perfect example of Hellenism, visitors would have learned a prime lesson of the new Hellenistic culture: shock, surprise, impress.
Ziyaretçiler Helenizmin mükemmel bir örneği olan kentte yürüyünce yeni Helenistik kültürün başlıca dersini öğrenmiş olurdu. Şok, şaşkınlık ve hayranlık yaratmak.
The great